Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer farklı bir video ile karşınızdayız. Ee, kitap tanıtmak istiyorum. D M üzerinden, Facebook üzerinden bazı arkadaşlar bana hangi kitapları tavsiye ettiğimi sordular. T Y T için, A Y T için. Benim de aklıma böyle bir video çekmek geldi. Ee, elimde olan birkaç kitap var. Onları yavaş yavaş size tanıtacağım. Daha sonra aldıkça tekrar ben tanıtıp zaten buraya koyacağım. Almak isteyen arkadaşlar inceleyerek e, alabilirler. Şimdi bu videomda orijinal yayınlarının T Y T matematik kitabından bahsedeceğim. Ondan önce e, daha sonra bahsedeceklerimi söyleyeyim. Mesela Toprak Yayıncılığın Problemler kitabı var. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bu daha sonraki videolarda gelecek. Aynı şekilde tamamı video çözümlü yeni nesil matematik denemelerimiz var. A Y T kitabı bakın, bu da çok güzel. E, Matematik Soru Bankası var. Toprak Yayıncılık ki ben Toprak Yayıncılığı e, açıkçası e, çok bilmiyordum ama kitaplarını inceledim. Hoşuma gitti. Çok güzel benzer sorular çıkmış. Yeni nesil geometri soru bankasımız, bankamız var yine aynı şekilde. Bu da matematik soru bankası. Bunları daha sonraki videomda anlatacağım. Bu videomda bakın orijinal yayınları soru bankası öğretmene özel. Ben e, yayın evinden istedim. Teşekkür ediyorum, kendilerine göndermişler. E, şimdi sayfalarını tek tek size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu T Y T Matematik Soru Bankası, bakın soru bankası. Orijinal yayınları. Öncelikle e, ilk sayfada bakın demiş ki ben burada kazanım testlerini sordum arkadaşım. Kazanım testleri var, çok güzel bakın. Basitten almış böyle, hani konuyu anladınız mı anlamadınız mı? Sonrasında Ö S Y M tarzı sorulardan sormuş. Onlar da gayet güzel yeni nesil sorular var. E, onları çözerek pekiştirmemizi istemiş. Sonrasında Ö S Y M tarzı orijinal sorular var. Bir tık daha zoru, zaten kırmızı test o da. Burada pembe test yapmışlar ama kırmızı test e, olarak göstermiş. Bir de iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında çıkmış sorular var. Ee, ne kadar benzerlik olmuş bakın, siz de aldığınızda zaten görebilirsiniz incelediğinizde. Ee, bakın mesela bir adet işte fonksiyon sorusu sormuş, işlem sorusu sormuş. Daha önceki kendi denemesinde soru bankasında sorduğu sorularla çıkmış Ö S Y M sorularının uyumunu göstermiş burada. Hani ne kadar benziyor. Özellikle geometri soruları yani e, gayet güzel anlatmışlar. Yani gayet güzel. Burada bakın açtığınızda göreceksiniz. Çok benzer sorular çıkmış. Bilmiyorum görebiliyorsunuzdur umarım. Aynı şekilde diğer sayfalar da öyle. İlk kısımda zaten bundan bahsetmiş. Demiş ki bak arkadaşım, ben Ö S Y M'de çıkan sorulara benzer soruları zaten soru bankamda çözdüm. Sen önce gel benim soru bankamı çöz, ondan sonra sınava gir. Başarılı olursun demiş ki eminim hepiniz zaten piyasadaki tüm soruları çözeceksiniz. Sadece hani belli bir yayınla kalmayın. Elinizden geldiğince e, tüm soruları çözmeye çalışın. Burada zaten içindekiler kısmında bakın bölüm bölüm ayırmış. Birinci bölümde bilmem işte temel kavramlar, tek çift sayılar falan filan bir sürü bölümü var. Bakın normalde ne dedim ben size, soru bankası olarak geçiyor. Fakat sorulardan önce kısa kısa böyle önemli bilgileri vermiş bize. Bu da eminim işinize yarayacak. Sonuç yayınlarında da bunu yapıyordu.
Sonrasında kazanımlarla öğreten sorular var. Yani konuyu anladın mı, anlamadın mı, işte kavradın mı arkadaşım, ona göre ben sana soru sormuşum, bunları yap diyor. Ondan sonra bakın bunu geçiyorum. Ö S Y M tarzı sorular diyor. Gerçekten Ö S Y M'nin sorula, e, sorabileceği tipte sorular var. E, zaten siz de fark etmişsinizdir, Ö S Y M artık şekilli ve uzun soruları seviyor. Düşündüren soruları seviyor özellikle. E, bilgi sorusuna çok fazla girmiyor. Ö S Y M tarzı sorular bittikten sonra neydi? Kırmızı testimize geçeceğiz. Bakalım burada kırmızı testimiz neredeymiş? Bakın hep şekilli sorular zaten. Kırmızı demiş ama buraya pembe testler koymuş. Pembe testlerde Ö S Y M tarzı orijinal sorular arkadaşlar. Orijinal sorular var. Hakikaten bence kitabı alıp inceleyin. Bu şekilde gitmiş. Ben şöyle çok uzatmayacağım zaten videoyu. Böyle göstermek istiyorum size. Bakın ee, güzel güzel sorularımız var hakikaten. İkinci bölüm. Bakın ikinci bölümde de aynı şekilde neymiş? İşte basit eşitsizlik, mutlak değer. Hemen mutlak değerin kısa kısa özelliklerini bize söylemiş. Sonrasında soru kısmına geçmiş. Bakıyorum yine üslü sayılar. En son mantık kısmına geçmiş. Bakın istatistik var ondan öncesinde. İstatistikle ilgili güzel sorular var. Ve mantık altıncı bölüm olarak mantığa geçmiş. Bu şekilde kitabı bitirmiş. Ee, dediğim gibi bakın orijinal sorular var. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Umarım siz de beğenirsiniz. Teşekkür ederim bu arada. Fatih Dayı hocamıza da teşekkür ediyoruz. Diğer hocalarımıza da teşekkür ediyoruz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.